e, ee, bizimkilerin yanına P Queen gereksiz sansür mü? Videoyla aşırı derecede oynanmıştır. videoyla aşırı derecede oynanmıştır. Kimseye hakaret amaçlı yapılmamıştır. Lütfen ofansif algılamayınız. Sadece keyfinize bakınız. İyi seyirler. Erkeklerin bilmeden yaptığı 11 çekici davranış neymiş? Dur bakayım öyle miymiş? Çok merak ettim. Zekalı erkek diyorum ben. Oh! <laughs> Öncelikle kendim yaşadığım bir anıdan örnek vererek. <laughs> Harika. Uu, sert başladık hadi bakalım. Direkt birinci madde oluşturmak istiyorum. Gerçek <laughs> şeymiş değil mi? Gözü <laughs> Gözü Hani <s> <laughs> böyle çok uykulu olursun ama uyanırsa kalkıp birkaç dakika şöyle hani halıyı s**erse <laughs> <laughs> öyle dinliyor değil mi? Çok güven verici, aşırı güven verici şekilde sarılabilen erkekler. Ya? Wow, efsane. Wow yani bunun bir şey sonra bunu çok ciddi sorunsa sarılmanın ne gibi Sarılmak nasıl oluyordu ben de anlamadım. Ya zaten s***** bir insan sana s***** ya. Bu ne dedim yani? Göz boyutu. Lan bunların hepsi mi var? Bu kadar detaylı sormak istemiyorum ben. Ben bir an önce streamer olmak istiyorum. Bu kadar detay. Allah'ım <laughs> teşekkürler. Hiç ben bu saatte kalkan bir yayıncı varsa helal olsun ona. Mushi ile Musim abi. Bilgisayar parçalarını arabanı bağlatamam. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Lan Mus Scar var. Selamlar için Silah sesleri. Kardeşim sesi vardı. Dışarıda bir mevzu varsa gidip bedenimi <laughs> kalkan gibi kullanabilirim. İkinci atışı duydum kardeşim. Bir var mı? O mermi uyanman için. <laughs> Dün işlerimi halletmiştim hallettikten sonra of. biliyorsunuz ki ben bir Twitch yayıncısı olduğum kadar bir de aynı zamanda. <gülüyor> <gülüyor> Ben bir Twitch izleyicisi olduğum kadar bir Twitch. Şimdi bir s var mı? O mermi uyanman içindi. <laughs> dün işlerimi hallettim, işlerimi hallettikten sonra biliyorsunuz ki ben bir Twitch yayıncısı olduğum kadar bir <laughs> s**cisiyim de aynı zamanda. E dedim 3-5 tane yayıncı var. Mito'nun yayınını mi s**diyordum, <laughs> dün Mito'nun yayınını oh! <laughs> oh! <laughs> Siz ne anlıyorsunuz bilemem ben hep güzel şeyler anlıyorum. Siz ahlaksız canlı siz neye gülüyorsunuz? Ben kendi tipime gülüyorum sadece. Arkadaki o yani yerinde tam oturan bip seslerine gülmüyorum. s**tim. ne oldu? Tam siz tahmin, tam siz tahmin edin hadi. Geber ayol 5 lira göndermiş. Kayıt 3, 2, 1 demiş efendim. <laughs> bir rezili memnun hikayesi mi? Gerçekten ben ve bacım yayınları Otum böyle yaptığınızı hayal etseniz de. Kesinlikle bunlar s**tlerdi bu arada. Enes Bey bu arada bir önceki YouTube Enes'i de mi? Ya yani şey, biz Twitch'te canlı yayında oynarken Pornaba girmeye çalıştık, giremedik. Sen orada ah. siyah ekran koymuşsun sanki bir şey çıkmış gibi. Bunu size belirtmek istiyorum Enes Bey. Te Sevgili Twitch öyle bir yere girmedik. Biz Zornhub'a girdik biliyorsunuz ki. Ben onu bir açıklayayım. Biz Zornhub'a girdik o gün. Oyunda var öyle bir yer. Oraya girdik biz. Teşekkürler sağ olun. Altında da insanlar şeyi soruyor. O dakikada O dakikada neden çıktı? O dakikadakiler gözükmüyor. Millet yorumların altında s**tmiş. VPN mi açmam Biz VPN satın almadık mı? Oyunda. Oyunda VPN satın aldım ki bunu s**telim. S**telim onu s**telim onu s**telim. Biliyorum ki bazılarınız gözyaşları içinde. Bazılarınız içerisinde. Bazılarınız yaş dökülecek ay Ulan <laughs> hiç gelmez deyip yazdığı yere e şu an bu yayını <laughs> Önemli bir konu var. Önemli bir konu. Bana DM'den muhteşem mesajlar geliyor bu arada. Gerçekten çok iyi bölümleri, çok çok iyi üniversiteleri kazanan zilyon tane insan <laughs> yazdı. Ki hepsi de... Bak bir şey söyleyeyim mi? Hepsi aynı şeyi söylüyor. Bütün bir sene boyunca çalışmadım yayın <laughs> Bütün bir sene boyunca çalışmadım yayını <laughs> O bölümlere nasıl gittiniz? <laughs> Mimarlık kazananlar mı dersin? Mühendislikler mi dersin? Handa kupa. Aa kupa. kupa abi. <laughs> Sen rahat. abi. Sen sandakini ben de sandık.

Allah seni bildiği gibi yapsın. Allah seni bildiği gibi yapsın. Geberdim. Allah seni bildiği gibi yapsın emi mi? Ay. Babacım. Babacım. Ya ne biçim videolar yapıyorsunuz ya? Ne biçim video bu Onur? Hiç yakıştıramadım. Çok ayıp. Ağzımdan asla çıkmayan kelimeler, bir şeyler. Hiç ağzımdan ne bir damla küfür çıkar, ne ahlak